Bak sen de teksin, ikimiz beraber takım olabiliriz. Aa, o da düştü. Çok güzel, çok güzel. Devam. Lan!
Hanım, misafirleriniz geldiler. Osmanlı ordusu Çubuk Ovası'na indi. Töreye göre Tengri tektir, millet tektir, lider tektir. Nasıl ki bir kına iki kılıç girmez, bir millete iki lider olmaz. Kim ki töreye uyar, kutlanır. Kim ki töreye kıyar, katlanır. Töreye ters düştün mü, kellen gider. Katibi çağırın. Hemen gelsin. Ha! Mısır hakimiyle aranızdaki meselelerden ötürü niyetimizi doğru anlamamışsınız.
Biz arzu etsek Mısır'ı fethetmeye her zaman kâdiriz.
Ahmet Celayir tekrar Osmanlı'ya gelirse, Kara Yusuf'la birlikte ikisini size teslim etmemi istemişsiniz.
Hülagu, Bağdat'ı aldıktan sonra halifenin yakınlarını Mısır'a sığınmış gördü ama geri istemedi. Bu dostunuz, feleğin tokadını yemiş bir iki kişiyi himaye etmekle sizin hatırınızı kıracak değildir.
Muradımız, Sivas ve çevresinden elinizi çekmenizdir. Bunu yerine getirmeniz güzel bir işaretinizin gereği olduğu anlaşılacaktır.
Ancak herhalde Allah'ın takdirinden kaçılmaz ve bizim kimseden korkumuz yoktur. Padişahım çok yaşa. Diyarında melik olan Yıldırım Bayezid. Bil ki biz kudret ve iktidarımızla insanlığın en büyük kısmını tabağımız haline getirmiş bir hükümdarız. Bu işi tek başımıza yaptık. Senin gibi mirasçı değiliz. Emirlerimize karşı gelen hükümdarların akıbetini duymuş olsan gerektir. Siz de o hükümdarların arasına girmekten sakının. Aklını başına topla. Kara Yusuf ola Ahmet Celayir'i topraklarından kov.
Bir çobanın ettiği lafa bak, dağdan inmiş, imparatora meydan okuyor. Biz ki Konstantin'i kuşatırken o hala çadır kuruyor. Getirin katipleri. Cevabımı yazın. Bu densizlik karşılıksız kalmaz. Ey ihtiyar köpek, tekfur kafirlerinden daha şiddetli kafirsin. Mektubunda bizi korkutmak ve hileyle kandırmak istemişsin. Osmanlı sultanlarını Acem padişahlarına benzetme. Osmanlı askerleri ne Kıpçak Tatarı gibi sıradan insanlardan, ne de Hint kalabalıkları gibi başıboş, anlamsız kalabalıklardır. Osmanlı askerleri Irak ve Horasan orduları gibi dağınık ve hamiyetsiz değildir. Onlar düşman gördüğünde dağılmaz. Yaradan için savaşır. Bu mektup elle geçtikten sonra her kim ki savaşa gelmeyip kaçarsa onun eşi üç talakla boş olsun.
Yazın. Sungur Çavuş ve Hacı Bayezid ile gönderdiğimiz haberler doğrudur. Sizin küffarla savaştığınızı biliyorum. Antlaşma kararı olursa Mısır'la aramızda olanlardan ıslah edici olunması isteğiniz uygun görülmemiştir. Çünkü o eski vali elçimizi öldürdü. Senin şimdi Mısır valisi olan kimseye oğlumuzdur demeni uygun görmedik. Sultanul Harameyn elkabıyla anmanız doğru olmaz. Belki Mücavirul Harameyn demeye bile layık değiller. Bize dost olmayanı kendinize yakın ve sevdiklerinize dahil etmeyiniz. Saltanat işleri nezakete bağlıdır. Dikkat edilecek yönleri çoktur. Ahmet Celayir yeniden tarafınıza kaçarsa sahip çıkmayıp bize teslim etmeniz sizden isteğimizdir. Erzincan'a varıp yerleri tahvil için şimdilik serhatta durularak elçilerinizin gelmesini beklemekteyiz.
Kendini zorla parçalattıracak. Şimdiye kadar sulh için çalıştım. Ve nihayet Sivas'a gelmem söz konusu oldu. Kafire fırsat vermemek, İslam diyarlarını harap etmekten endişe edip, Şam tarafına giderek Mısır Aziz'inden intikamımızı aldık. Sizin hasta olduğunuz hususu ağızlarda dolaşırken, biz bunu fırsat bilip dikkate almadık. Ancak siz fırsat bulunca bize bağlı olan Erzincan'a gelip valimizi rencide ettiniz. Adamımız olan Kaharten, sulhu sağlamak için sizin pişman olduğunuzu bize yazmıştır. Biz de güvendik ve sulh için antlaşmaya varılacağı umuduyla birkaç kez mektuplar gönderdik. Ama siz gittikçe artan bir katı tutum içerisinde oldunuz. Ta ki biz ve askerimiz için kafir ve kafirden daha eşet kafirlerdir demeniz sözü her yerde söylenir olmaya başladı. Elçileriniz olan Sungur ve Ahmet ve adamlarınız uzun süredir yanımızdadırlar. İslamlığımızı ve inancımızı biliyorlar. Hedefimiz Kefe ve Kırım yönüne iken, Şirvana'dan geri dönüp tekrar Erzincan'dan o tarafa varmak icap etti. Semerkant'ta bulunan oğlum Muineddin Muhammed Sultan Bahadır da askeriyle birlikte bana katılacaktır. Deniz Erzincan'a varmadan ve askerimiz şehirlerinize girmeden önce Sivas, Malatya, Elbistan, Erzincan ve Kemah'ın bize bırakıldığını sağlam bir ahitname ile bildirmenizdir. Sulha muhalif değilim ve bağlıyım. Bu sulhun bir suretini Mekke-i Mükerreme'de Babul Haram'ında kapalı muhafaza olunsun ki kimin bu sulha uyup uymadığı ortaya çıksın. Bu mektup Sungur, Ahmet ve Hacı Bayezid ile gönderildi. Bu adam delirmiş. Benimle savaşmak istiyor. Öyleyse bize gereğini yapmak düşer. Öyleyse bize gereğini yapmak düşer.
Kendini zorla parçalattıracak. Şimdiye kadar sulh için çalıştım. Ve nihayet Sivas'a gelmem söz konusu oldu. Kafire fırsat vermemek, İslam diyarlarını harap etmekten endişe edip, Şam tarafına giderek Mısır Aziz'inden intikamımızı aldık. Sizin hasta olduğunuz hususu ağızlarda dolaşırken, biz bunu fırsat bilip dikkate almadık. Ancak siz fırsat bulunca bize bağlı olan Erzincan'a gelip valimizi rencide ettiniz. Adamımız olan Taharten, sulhu sağlamak için sizin pişman olduğunuzu bize yazmıştır. Biz de güvendik ve sulh için antlaşmaya varılacağı umuduyla birkaç kez mektuplar gönderdik. Ama siz, gittikçe artan bir katı tutum içerisinde oldunuz. Ta ki biz ve askerimiz için kafir ve kafirden daha eşet kafirlerdir demeniz sözü her yerde söylenir olmaya başladı. Elçileriniz olan Sungur ve Ahmet ve adamlarınız uzun süredir yanımızdadırlar. İslamlığımızı ve inancımızı biliyorlar. Hedefimiz Kefe ve Kırım yönüne iken, Şirvana'dan geri dönüp tekrar Erzincan'dan o tarafa varmak icap etti. Semerkant'ta bulunan oğlum Muineddin Muhammed Sultan Bahadır da askeriyle birlikte bana katılacaktır. İsteğimiz Erzincan'a varmadan ve askerimiz şehirlerinize girmeden önce Sivas, Malatya, Elbistan, Erzincan ve Kemah'ın bize bırakıldığını sağlam bir ahitname ile bildirmenizdir. Sulha muhalif değilim ve bağlıyım. Bu sulhun bir suretini Mekke-i Mükerreme'de Babul Haram'ında kapalı muhafaza olunsun ki kimin bu sulha uyup uymadığı ortaya çıksın. Bu mektup Sungur, Ahmet ve Hacı Bayezid ile gönderildi. Bu adam delirmiş. Benimle savaşmak istiyor. Öyleyse bize gereğini yapmak düşer. Öyleyse bize gereğini yapmak düşer. İkimiz de Müslümanız. Buna gerek var mıydı? Roma'yla savaşmak varken neden? Sana asker göndermeyi, destek vermeyi bile teklif ettim. Ama kabul etmedin. Sen Roma'ya yenilince, Beyazıt'ı yendik demeyecekler. Müslümanları yendik diyecekler. Bu da benim zoruma gidiyor. Sen bana zorluk çıkarmasaydın, şu an Konstantin'e yürüyordum. Hem kim demiş Roma'nın beni yeneceğini? Sen kimsin ki bana yardım edeceksin bile hadsiz. Andolsun ki bu savaşı kazanınca seni bir hayvan kafesine sokup tüm şehri dolaştıracağım.
Madem tek bir Allah var, o halde dünyada tek bir hükümdar olmalı. O da benim. Yukarıda Allah, aşağıda ben varım. Bunu sana öğreteceğim.